Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Nasılsın bu arada? İyi misin? Umarım her şey yolundadır. Üniversite sınavına hazırlandığımız bu süreçte umarım bu videolarımız, bizim bu yaptığımız videolar senin için faydalı oluyordur diyorum. Şimdi şöyle yapalım dedim. Ee, seri bir şekilde elimizden geldiği kadar birçok arkadaşımızın da isteği üzerine Yayın Denizi Pro Simülatör serisini çözmeye devam ediyorum. Bugün yirmi sekiz nolu testi çözeceğiz. Newton hareket yasaları, yani birinci ünite kuvvet ve hareketten yirmi sekiz numaralı test. Diyor ki birinci soruda sürtünmesiz yatay düzlemde M bir M iki kütleli cisimlere F bir F iki kuvvetleri uygulanmış ve cisimlerin ivmelerini görüyorum. Burada M bir A kadar, M iki de iki A kadar. Yani M bir cismin şuradaki ivmesi A kadar. Aynı şekilde buradaki arkadaşın ivmesi iki A kadar. Şurada arkadaşımızın ivmesi iki A kadar. Buradaki ivmemizi A iki demiş ve bizden A iki istiyor. Şimdi F bir kuvveti ve F iki kuvveti, bakın kuvvetler yer değiştirmiş. Ben olsam hemen şöyle yazarım muhtemelen. F bir ben olsam, evet benim zaten şu anda. M bir çarpı A, yine aynı şekilde F iki kuvveti M bir çarpı iki A. Şimdi bu ikisini birleştirecek olursam şöyle bir şey çıkar mı arkadaşlar? Bakın F iki kuvveti eşittir iki tane F bir kuvvetine. Yani gelin gelin biz o zaman şöyle yapalım. F bir kuvvetine F diyelim. Hatta şöyle F bir kuvveti eşittir F olsun. Burada da F olsun. F iki kuvveti de iki katı olduğu için iki F olsun. Neden olmasın ki? Gayet güzel olur bence. Şurada iki F olsun. Burada da iki F olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Özellikle şurada e zaten kuvvetlerimizin yer değiştirdiğini görüyoruz. Şekil birde bir de şöyle yapalım. F iki eşittir M iki kütlesine ne kazandırmış? A iki A ivmesi mi kazandırmış? Evet, iki A ivmesi kazandırmış. F iki zaten iki F değil miydi? iki F eşittir M iki çarpı iki A dersem ikiler birbirini götürür. O zaman F eşittir F eşittir M iki çarpı A gibi bir şey gelir. İyi de zaten burada F iki dedi, şeye F bir dediğimiz kuvvet, yani M iki kütleli cisme uygulanan kuvvet F kadar değil mi? E, kütlesi de M iki, o zaman ivmesi bir A olacak ve doğru cevabım C seçeneği olur sevgili arkadaşım. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Şimdi diyor ki burada çok güzel bir soru gerçekten. Sürtünmeli düşey duvara F kuvveti ile sıkıştırılan şekildeki cisim aşağı doğru V sabit hızla kaymaktadır ve sabit hızıyla. Kuvvet arttırılırsa ifadeler geliyor. Bakın şimdi ben olsam hemen şöyle yaparım. Cismin sabit hızıyla aşağı, şu hız vektörünü burada görmeyelim bence. Bu hız vektörünü buradan silebiliriz. Çok önemli değil. Şimdi aşağıya doğru cisme etki eden bir kuvvetimiz var. Kuvvetimiz ne? M G'ye kadar. Şimdi şunu görmedik değil mi? Çünkü hız vektörü, hız vektörü bir kuvvet vektörü değildir. O zaman kenara aldık bunu, V şeklinde gösterdik.
Cisim şimdi F kuvvetiyle itiliyor. Yalnız cisim itilirken aynı zamanda duvarla cisim arasında yukarı yönde bir kuvvet oluşacak. Ve bu kuvvet ise kesinlikle sevgili arkadaşım sürtünme kuvveti olacak. Cisim hareket halinde olduğu için söyle bakalım hangi sürtünme? Kinetik sürtünme. Çok güzel. O zaman F sürtünmeyi yazarken biliyorsun ki K çarpı M G değil. Lütfen bu hatayı yapma. K çarpı N. Peki buradaki N tepki kuvveti mi? Sen yüzeye F kadar etki uygularsan yüzey de sana F kadar tepki uygular. O halde ben buraya K çarpı ne yazıyorum? F yazıyorum. Bu benim sürtünme kuvvetim. Ne diyor? Kuvvet arttırılırsa F kuvvetini arttırırsan arkadaşım sürtünme kuvvetin de artar. Sürtünme kuvveti arttığı zaman cisme etki eden net kuvvet harekete zıt yönde olacağı için tabii ki yavaşlar. Sürtünme kuvveti artar. Evet, gayet doğru. Sürtünme kuvveti artar. Cisim ivmeli hareket yapar. Evet, cismi ivmeli hareket yapar. Çünkü orada hareket halindeydi. Duruncaya kadar ivmeli hareket yapar. Durduktan sonra artık ivmeli hareket biter. Ondan sonra sürtünme kuvveti ilginç şeyler olur. Tabii oralara girmeyeceğim. Soru bizden istemediği için. Devam ediyorum. Ha, bu arada işaretlemem gereken seçenek ne? Tamamı doğru olduğu için E seçeneği. Devam ediyorum arkadaşım. Şekil birde M ve üç M kütleli cisimler F büyüklüğündeki kuvvet ile şekil ikide yine cisimler üç F büyüklüğündeki kuvvet ile, değil mi? Çekiliyormuş. Kuvvet ile çekildiğinde cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvvetleri T bir T iki olmaktadır. Sürtünmeler önemsenmediğine göre T bir T iki nedir? Bakın kütleler burada dört M, burada ise üç M. Bakın burada şu yapılabiliyor. Yani şuradaki F kuvvetini dört M'e bölüp üç, dörtte üçünü buna verebiliyor. Yani çok pratik bir çözüm yapayım mı? Şimdi şöyle F kuvveti dört M'i çektiği için bu çok hoşuma gitmese de yapıyorum sizin için. Ee, buradaki F kuvveti kaç M'i çekiyordu? Tekrar söyleyelim. dört M'lik bir kütleyi çektiği için hemen F'i dörde bölüyorum ve üç ile çarparak buradaki küt-, kütleye etki eden kuvveti yani ip gerilmesini buluyorum. üç bölü dört F oluyor. Yan tarafa geçiyorum. üç F üç M'i çekiyor. üç F'i üç M'e bölüyorum. Ve ardından da yani üç F'i üçe bölüyorum. bir F iki ile çarpıyorum ve buradaki kuvveti buluyorum. iki F oluyor. Yani üç bölü dördün ikiye oranı. üç bölü dördün ikiye oranı. üç bölü sekiz geliyor cevabım ve işaretliyorum. Ha, bana sorarsanız aslında normal bir çözümün şöyle yapılması gerekir. Sözüm meclisten dışarı. İzleyin şimdi. Şimdi sevgili arkadaşım diyorum ki tamam, burası bu tarafa doğru aynı benzer bir yapı aslında. Bu tarafa doğru ve bu sistemde bu tarafa doğru ivmeli hareket yapacaklar. Şimdi bunların ivme büyüklüklerini yazayım ben isterseniz. Biliyoruz ki dinamikte F net eşittir M toplam çarpı A sistem gibi bir denklemimiz var. Dolayısıyla buradan yola çıkarak Öncelikle F eşittir F eşittir. Ne yazıyorum? dört M çarpı A bir. Yan tarafta üç F eşittir. Ne yazıyorum? üç F, üç F eşittir üç M çarpı A iki. Yani burada sistemin ivmesine bir A diyecek olursam burada yine sistemin ivmesi deminkine benzer bir mantık A bölü dört gibi bir şey gelecek. Şuradaki ip gerilmesi sadece üç M'lik kütleyi çekiyor. Buradaki ip gerilmesi sadece iki M'lik bir kütleyi çekiyor. O halde sevgili arkadaşım şunu yapıyorum. T bir eşittir. Ne kadar kütleyi çekiyor? üç M kütleyi. Ne kadar ivme kazandırıyor? A bölü dört kadar. T ikiye bakıyorum. Bu daha garanti bir yöntem. T iki kaç M'i çekiyor? iki M'i çekiyor. Hangi ivmeyi kazandırıyor? A ivmeyi kazandırıyor. Oranlıyorum. Cevabım ne geliyor? üç bölü sekiz geliyor. Yani bu biraz daha sürtünmelerin farklı olma durumları falan var. Yani kuvveti paylaştırmak amenna okey. Ama şuradaki sürtünmeler olursa, sürtünmeler farklı olursa o zaman bu paylaştırma çuvallar. O, yalnız bu her zaman doğru cevap buldurur sana. Ben biraz garanticiyim ya sanırım. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi devam edelim arkadaşım. Dördüncü soru. Diyor ki adam X, Y cisimleri birbirine birbirine ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz bir iple bağlanarak şekildeki sistem kurulmuş. E, zemin arasında kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül beş, serbest bırakımda iple oluşan gerilme kuvveti. Getir arkadaşım az ağırlığını yerine. Yapıştır gelsin bakalım. Ney bunun ağırlığı? G'yi on aldın. Burası sanırım G olacaktı. G'yi on aldın ve burası kırk Newton geldi. Güzel. Şimdi yine aynı şekilde bu cismin ağırlığını şöyle aşağı doğru asacak olursam, yukarıya doğru da buna bir tepki kuvveti yapıştıracak olursam, cismimizin ağırlığı bir kilogramsa on Newton, tepki kuvveti N eşittir on Newton, değil mi? Hemen sürtünme kuvvetini hesaplayayım çünkü birazcık işlem yapmak güzeldir. F sürtünme eşittir K çarpı N mi? O da eşittir sürtünme katsayısı bir bölü iki çarpı ağırlık on. Zaten seri bir şekilde yapacağım, beş Newton. O halde cismin hareketine zıt yönde, zıt yönde beş Newton'lık bir ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. beş Newton. Aşağı doğru kırk, bu tarafa doğru beş. Sisteme etki eden net kuvveti bulalım hemen. Çünkü F net eşittir M toplam çarpı A sistem. Sisteme etki eden net kuvvet kırk, beş, otuz beş Newton. otuz beş eşittir toplam kütle dört artı bir. Yani beş çarpı sistemin ivmesi A değil mi arkadaşım? A eşittir yedi. Şimdi bak. Bak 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 bak. Çok önemli. Daha önceki videolarımda da hep bunun peşine düştüm. Şöyle yapayım. Bu sistemin ivmesi burada dört kilogram aşağı doğru mu? İvmesini çiz yönünü. bir kilogram sağa mı gidiyor? Çiz arkadaşım bunları. Bu ivmeler senin için çok faydalı. Bunları göstermek. İvmenin değeri A eşittir yedi ve A eşittir yedi. İvmeler eşit değil ama büyüklükleri yedi. Şimdi T'yi mi bulmak istiyorsun? İstediğini kullanabilirsin. bir kilogram için çözüm yapayım mı? Yoksa dört kilogram hangisini tercih edersin? Hadi bir kilogram için çözüm yapıyorum. bir kilogram için yaptığım çözüm gelsin bakalım.
Sağa doğru gidiyor değil mi? O zaman T beşten büyük. O halde cisme etki eden net kuvvet T eksi beş. Yani F net. Hareket eden kütle bir kilogram yani M. İvmesi yedi yani A. O halde beşi karşıya attın ve T eşittir yedi artı beş. Ne çıkar? on iki Sir Isaac Newton. Doğru mu arkadaşım? O zaman cevabın ne olur? Tabii ki de aha da burada bak burada E seçeneği olur. Güzel. Aynı şeyi buradan da yapabilirdin. Buradan yapmak istersen de ip gerilmesi yine çok uzatmak istemiyorum videoyu. T geleceği için aşağı doğru kırk var değil mi? kırk eksi T eşittir dört çarpı yedi derdin. yirmi sekiz, yirmi sekizi çıkartırdın T'den yine on iki Newton bulurdun. Hiçbir problem yok. Oradan da çözebilirdin. Ama var ya bak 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 dinamik mi çözmek istiyorsun? Gerçekten dinamik sorularını iyi çözmek istiyorsan gözlerimin içine bak. İşte bu buradaki ifade çok önemli. İvmeleri göstermen gerekiyor. Kuvvet diyagramını oluşturman gerekiyor. O zaman çok rahat çözersin. Devam. Diyor ki yatay düzlemde bulunan K L M cisimlerin kütle ve cisimlere uygulanan yatay kuvvetlerin ne diyor? Belirtilen bölmeleri eşit sütun grafiği verilmiştir. Peki. Kütleler burada, kuvvetler burada. E ne diyor? Hareket et, etmediklerine göre. Bak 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 bak. Cisimler hareket etmediklerine göre yatay düzlemde cisimler arasındaki sürtünme kuvvetleri. Ha, cisimler hareket etmiyor mu? Güzel. O zaman bunu sevdim. Cisimler hareket etmiyorsa hemen hatırlayalım. Şöyle bir yatay düzlemimiz var mı? Bu düzlem üzerine şöyle bir cisim yerleştirdik mi? Örneğin kırmızı renkle çizelim şöyle, şöyle bir cismimiz olsun. Bu cismi buraya yerleştirdik ve cisme de atıyorum şöyle bir ne uyguladık? Kuvvet uyguladık. E cisme böyle bir kuvvet uyguladık ama arkadaşım ben bu kuvvetle bu cismi, M kütleli cismi hareket ettiremiyorum. Cismi hareket ettirmiyorsam sistemle zeminle cisim arasında oluşan sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Ve kesinlikle biliyoruz ki net kuvvet sıfır çünkü hareket etmiyor. O zaman F statik eşittir büyüklük olarak F, yani benim uyguladığım kadar olur. Dolayısıyla kütlenin hiçbir ehemmiyeti kalmaz. Yani F sürtünme eşittir K çarpı N demene gerek yok. Çünkü bu hatırla videolarımızda, konu anlatım videolarımızda sana statiğin maksimum değerini veriyor. Statiği değil, değil mi? Küçük ayrıntı. Dolayısıyla kuvvet burada F kadar mı? Kuvvet burada iki F kadar mı? Kuvvet burada iki F kadar mı? Sürtünme iki F, iki F ve F kadar. Büyüklük olarak L M eşit K onlardan küçük. L M eşit K onlardan küçük. Doğru cevabımız C seçeneği oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Devam et bakalım. Bir sonraki soru. Bir kurtarıcı hmm, üzerinde bulunan bir araba esnemeyen iple kurtarıcıya bağlanmış. İp en fazla kurtarıcı iki metre bölü saniye kadar ivmeyle dayanabilmektedir. Güzel. Arabanın ivmesi bu değeri geçerse güzel. Ne yapıyor? Kopuyormuş. E buna göre başlangıçta durgun olan kurtarıcı hızını kırk metre bölü saniye en az kaç saniyede çıkarırsa Arabaya bağlı ip kopmaz. Araba ile kurtarıcı arasındaki... Ee, şimdi şöyle düşüneceğiz. İp en fazla iki metre bölü saniye karelik ivmeye dayanabiliyorsa o zaman ben şöyle düşünürüm. E demek ki o zaman bu tarafa doğru bizim ivmemiz ne olsun? A eşittir iki olsun. A eşittir iki metre bölü saniye kare olsun. kırk metre bölü saniye kare, kırk metre bölü saniyelik bir hıza mı ulaşmak istiyoruz? E tamam. Biz biliyoruz ki delta V hızdaki değişim eşittir A çarpı delta T ya da T, değil mi? Hızdaki değişim ne? Durgun muyuz? kırka mı ulaştık? Sıfırdan kırka kırk. İvmemiz ne? A iki. Hareket süremiz ne? T. T eşittir yirmi saniye. O zaman cevabım herhalde Edirne olur diye düşünüyorum. Gayet güzel. Bir sonraki soru. Asansör içinde baskül yerleştiren asansör içinde baskül yerleştiren Ayşe, yerleştiren Ayşe asansörün hareketine göre baskülün ölçtüğü ağırlığı inceliyor. Baskül Ayşe'nin ağırlığını asansör yukarı yönde hızlanırken G bir. He, bak şimdi. Gel de eylemsizlik etkisini kullanma ya. Gel de eylemsizlik etkisini kullanma. Asansör yukarıya doğru hızlanırken, yani bir A ivmesiyle asansörün içerisinde oluşan eylemsizlik, ben böyle diyorum da kızıyorlar şimdi. Asansörlük, asansörün içerisinde oluşan eylemsizlik etkisi nereye doğru olacak? Aşağıya doğru olacak. Evet ve ben buna ne diyorum? A eylemsizlik diyorum bak. A eylemsizlik büyüklüğü de bu kadar. O zaman bu eylemsizlik ivmesi yer çekimi ivmesi olan G ile birleşirse asansör içerisindeki bu Ayşe Hanım'ın ağırlığını arttırmayacak mı? O zaman birinci durumda ağırlığın arttığını söyleyebiliriz. Peki ne diyor? Durmak için yavaşladığında. Şimdi burayı başka bir renkle ifade edelim. Durmak için yavaşladığında, yani yukarı doğru giden bir asansör düşündük ve bu asansörü durmak için yavaşladık. Artık ivme böyle değil. Durmak için yavaşlamak istiyorsam artık ivmem aşağı doğru. Çünkü yukarı yönde giden bir asansörün ancak ivmesi aşağıya doğru olursa yavaşlayabilir. E bu durumda asansörün içerisindeki eylemsizlik etkisi tabii ki de yukarıya doğru olacak. Ki ben o eylemsizlik etkisine A diyeceğim. Yer çekimi ivmesi tabii ki de aşağıya doğru olacak ve yer çekimi ivmesine G diyeceğim. Bu ikisinin farkını almak zorunda aldığımız için Ayşe Hanım daha hafif olacak. Yani gerçek ağırlığından az, gerçek ağır olmadı, gerçek ağırlığından az, gerçek olmadı. Gerçek ağırlığına eşit olmadı. Gerçek ağırlığından fazla, evet çünkü arttı. Gerçek ağırlığından az. O halde doğru seçeneğimi sanki buldum. C seçeneği. Güzel. Eylemsizlik etkisini kullanabilirsin arkadaşım. Korkma. Sadece eylemsizlik kuvvetini dışarıdaki bir gözlemci için çizmemelisin. Başka bir esprisi yok bu işin. Bir asansörün tavanında yaylı kantar asılıyor. Bu kantarla bir cismin ağırlığı gerçek değerinden az mı ölçülmek isteniyor? Bak şimdi, bak şimdi olaya bak. Gerçek değerinden az ölçülüyorsa demek ki aşağı doğru yer çekimi olduğunu biliyor muyum?
Demek ki bir ivme yukarı doğru oluşmuş. Bu ivmeye de eylemsizlik ivmesi dersen var ya, bu soru tadından yenmez. Bak bak bak, A eylemsizlik. Aşağı doğru ne var? Aşağı doğru da G var. İşte böyle bir durum olursa eylemsizlik etkisi yerçekimi ivmesini azaltır. Dolayısıyla daha hafif ölçer dinamometre. Daha az ölçmek isteniyor diyor çünkü. Arkadaşım eylemsizliğin yukarı yönde olabilmesi için asansörün, dikkat et, ivmesinin kesinlikle aşağı yönde olması lazım. Ama asansörün ivmesinin, bak A asansör ivmesinin. O zaman asansör ivmesinin aşağı doğru olabilmesi için yukarı doğru mu gidecek, aşağı doğru mu? İkisi de olabilir. Benim için fark etmez. Aşağı doğru gidiyorsa ben hemen yanına yazayım. Hızlanmalı. Değil mi? Aşağı doğru hızlanmalı ki ivmesi aşağı doğru olsun. Yukarı doğru gidiyorsa yavaşlamalı ki ivmesi aşağı doğru olsun. Değil mi? Yukarı yönde hareket halinde olan asansörü yavaşlatma. E tamam biz de onu dedik. Aşağı yönde asansör, e tamam biz de onu dedik. Yukarı yönde asansörü sabit hızda. Sabit hızda eylemsizlik etkisi görünmez ya. Olduğu değerde G ise G olarak ölçülür. O halde doğru seçeneğimiz ne? İşte bu. C seçeneği. Böylece sekizinci soruyu da çözmüş olduk. Olayı bitirdik. Dikkat edin arkadaşlar. Bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Dışarıdan bakan herhangi bir gözlemci için kuvvet diyagramı çizilirse bu der ki eylemsizlik yok, çizemezsin. Ama asansör içinde eylemsizliği kullanarak soru çözmende problem yok. Tekrar ediyorum. Dışarıdaki bir gözlemci için sadece kuvvet diyagramında, dışarıdaki bir gözlemci için bak yazıyorum. Çok önemli gerçekten. Kuvvet diyagramı için F eylemsizlik çizme. Yok çünkü. Kim için? Dışarıdaki bir gözlemci için. Çizme. Ama sen soruyu çözerken eylemsizlik kuvvetini çizmek istiyorsun, özellikle asansör probleminde. Soruyu çözerken korkma, çiz. Problem olmaz. Tamam? Ama eylemsizlik kuvvetini ne için çizmiyorsun? Kuvvet diyagramı için. Görüşmek üzere. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Fizikle kalın arkadaşlar.